Herkese merhaba. Tam ekranda başlamadım. Fest Aoi gelmiş. Bunları inceleyeceğim. Hemen bir saniye. Şöyle bir çıtırından ona bakalım. 13 gün içinde bayağı bir DB kasarım ben. Benim için yancısı daha önemli ama. Transferlere girelim. Rengi ne? Hiç bakmadım. Maviydi galiba. Ana, şey ekranı değişmiş. Çok ilginç. Tamam, videoyu devam ettirdim. OBS'te bir sıkıntı var. OBS'e tıklamadan şeye girmiyor. Video başlangıcı vesaire onları ayarlayamıyorum. Çok tuhaf. Dream Festival gelmiş, ekran değişmiş. Güzel olmuş. Ticket'lar falan ayrı. Bunları atarım bugün ama tabii buna DB atacak hiçbir şeyim yok. Biz kartı inceleyelim. Yancıları böyle 63K şeydi. Baba statları niye burada gözükmüyor? Animasyonu var ya. Şey ekranına nereden gireceğim? Buradan mı? Evet. Önce bir Aoi'ye bakalım. Bu ne lan? Düşük mü yoksa ben mi? Aa, bunlar ne? Kendi oyuncularımla mı kıyaslayabilirim? Tuhaf bir ekran olmuş ama güzel duruyor. %100 auto intercept pasifin var. Bu artık klasik. Tamam, bunlar da güzel. Bu yeni mi? Bilmiyorum bu arada. Bayağı şey olduğum için, uzak kaldığım için ama yeni herhalde. Non-Japanese killer %20. Aoi'den alan %8 fazla alıyor. %5 dribble ilerlemesi %5 diyorum, çarpı 5. İki tane skill bloklatmıyor. Şimdi ben Aoi'yi hep DMC olarak seviyorum. Burada fiziği bayağı iyiymiş. Bakalım mesela bunların fiziklerine. Gerçi buradan bakamıyor muyum oğlum? Tıklayıp var bir anda görebilseydim. Buralar 16 16 mesela bir önce Hyuga'ya bakayım da ben meta'nın nasıl bir şey olduğunu bir hatırlayayım. Yani direkt gördüğünüz gibi 20'lerde olan kartlar var. Ben zaten atarsam bu abi için atacağım. Çok attım gelmedi. Kesin yine gelmeyecek. Aoi bana çok lazım değil ama şöyle %20 şuradan bir stat artışı var. Auto intercept'i var ve şunun için alınabilir. Daha iyi gol şansı için. Ama bilmiyorum, o kadar inceleyesim gelmiyor ki. Oyunda o kadar kart, o kadar fazla meta değişiyor ki. Çok tuhaf ya. Ama bakalım. Buralar geri kalmış. Buralar hani herhalde iyi. Bakayım mesela bir. Pierre'le kıyaslayayım mesela. Pierre'in bile 17 kasatı olduğuna göre aslında o kadar da iyi değil. Ama fiziği iyi gibi. Low ball very good diyor da kim takar onu? Bu önemli. Şu ikisi önemli ya. Hadi burada %20 20 çarpı 100, 20 bölü 100'den falan. Ya yine bayağı bir oluyor da. Bence bütün en güzel olayı bu. %8 stat arttırması önemli bir şey çünkü. Benim buradaki hedefim bu olur açıkçası. Ben bu arkadaş için atarım. Hemen ticketlarımı atacağım. Sonra event'a bakacağım. Burada bu arada bir şey yok. Ben niye girdim ya? Event'a bakacağım. Event'tan sonra Takım için ne kadar iyi olacağını göstereceğim o Hyuga'nın. Benim şu anki o Hyuga'nı yerine koysak var ya onu uçurur uçurur. Şunu atalım, sonra bunu atalım. Hemen yetiştirmeye çalışıp bir tane de CT2 videosu ayarlamaya çalışacağım. CT2 diyorum. PlayStation 2 oyununa devam etmek için hemen uğraşacağım. Umarım başarabilirim. Umarım kayıt, video vesaire yanmaz. Bakalım abi buna.
あれを試すんだね。
Ama evet, buradan güzel bir şey vermedi maalesef. Olsun. Present'a bir gireyim. Buradan coin'imi alayım, çıkayım. Şimdi bu Aoi'yi benim Aoi diyorum. Hyuga benim takımıma gelirse çok güzel olur. İki tane hayvani gol adamım olur. Hatta üç tane şu hat çok güzel olur. Ve defans hattını yenilediğim zaman takım hala da metanın üst düzeylerine gelir. Zaten oyun en iyi iki kalecisi Salinas ve Müller herhalde. Bende biri var. Burası çok çok zayıf artık. Hadi buralar yine iyi. Mesela bu Aoi'ye bakayım. Mesela bu bile yakın yani yine ona. Bunun da auto intercept'i var. %80, neredeyse %100. Club Player Clear'ı var. Follow pasifi bence çok daha efektif. Bence benim Aoi bile hani o Aoi'ye stat olarak geride kalıyor herhalde yine ama stat back'te falan. Bu adamı fulllemişim ben. Bu oynar. Ben Aoi çıksa o kadar sevinmem. Hyuga çıksa direkt takım meta oluyor. Bayağı bir DB kasacağım. Ondan sonra tek eksik defans kalacak. Onu da hallederiz. Event'a bakalım. Serisinden bakmam lazım. Maçlarına değil de yani kazandıkça DB vesaire veriyor. Güzel gayet. Shop'u da vardı bu. Shop'ta da bir şeyler vardı. Shop'a gireyim.
ただいまセール中。
Nerede abi? Böyle bir şey var. Bu yeni event'ın medal'ı sanırım. Evet. Yani burada mesela Energy Ball var. İşte Ticket var. Black Ball var. Bir de bunlar var. Bence şu anda buradaki bütün olay şey ama. Konuşamıyorum çok fazla ama bütün olay Hyuga. Çünkü bilmiyorum yani bu Aoi benim o kadar hoşuma gitmedi ya. Ben şu an afallamış bir durumdayım. Çok daha üst düzey bir stat bekliyordum açıkçası. Bakayım bir daha. Şuradan. Yani mesela şöyle kaydıra kaydıra. Mesela 63 56 fizik, yani defansa bakmıyorum.
これが注目選手。
63 40 56 idi sanırım. 63 yani bu bile 42 yani defansı bile o kadar yüksek değil ki.
Bence iyi değil ya o kadar. Nola Hyuga. Dümdüz gol adamı yani. Ben bunu örnek olarak alıyorum. Çok da konuşamıyorum, kusura bakma. Mesela saat şu an gece 12, ben bunu çektikten sonra yine kısa bir video olacak ama hemen CT'nin PlayStation 2 oyununu çekmeye çalışacağım. Her şeyi ayarlamaya çalışacağım yani. Bunu sabah atarım. CT'yi de diğerini de sabah atarım herhalde. Siz kartı nasıl buldunuz yorumlarda belirtin lütfen. Zaten bu videoyu izledikten sonra bu videoyu izlediğiniz gün Cuma günü olacak. Cuma gününün de akşamına şey gelecek. PlayStation 2 oyunu gelecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Transfer için yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.